Önce heceleyelim.
A.
An.
Ten.
Evet. Kaç hece?
2.
Yazalım o zaman. An.
A. At. Dur, olmadı.
A.
Evet. A.
An.
An. An.
Heh, aynen.
L.
Ten. Heh, işte oldu. N. Heh, önce ne yazıyorum?
Ay.
Heh, yaz bakalım.
A.
Ay.
A. Ma.
El.
E. Ma.
Kaç hece?
2.
Birinci hece el, ikincisi ma.
E. Ma.
Yaz. Elma.
Elma. R. Za.
Evet, yaz bakalım. Kum.
At.
Evet.
Kat. Ama, atma, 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 atma.
Evet, çok güzel.
Lata, limonata.
Evet.
Al, al.
Çok güzel.
Yük.
Yük.
Lü, yüklü.
Hayır, yü.
Yük. Kamyon, kamyon.
Kam. Bir de A'mız var. Kamyon.
Na, kamyona.
Evet. Evet.
Ayten 2. Limonlu lokum tat. Ayten. Limonlu lokum tat. Tem, meltem, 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 minik, mini, yay, al, ok, at.
Mini.
Al, ok, at. İsmim Rıza Kahveci, İlisu köyündenim. Şu anda esas yaşım 67-68. Ama ben kayıtlarımı buldum. Okulda öyle yazılıyım yani ilkokulda. Şimdi Güzelyurt'tayız. Halk eğitimde ben okuma yazma kursundayım. Okuyup öğreniyorum yani. Şu anda oradayım. Ben çocuk 10 yaşında, ben kayıtlarımla göre 10 yaşında okulda gitmişim, 13 yaşında okuldan atılmışsın. O da sağ olsun, ismini vermeyeyim yine, çok kahrediyorum onu duydum mu bir öğretmen sayesinde. O günden gittiğimde okulun birincisiymişim. Sonra ben en sona düşmüşüm yani. O günden bugüne hepten böyle yaşadım ama içimde bir ezikliğiyle yaşadım yani. Hep birilerine böyle hani bir insan topal olur, bacağı olmaz, yürüyemez ha. Ben öyle yaşadım yani. Hep öyle yaşadım. Sakat yaşadım yani. Ondan sonrası yani 4 tane bebem vardı. Yani geçim şeyiyle, telaşıyla hep gurbette geçti zamanım. Rusya, Libya, Suudi Arabistan, Ankara, İstanbul, ondan sonra Mersin, en sonunda da Hollanda. Buralarda geçti, hep gurbette geçti hayatım. Çalıştım, çiftçilik yaptım, davar güttüm, çift sürdüm.
Her şeyle çiz sürdüm. Atla, öküzle, traktörle. Çok traktör ikinci, üçüncü kullanan İlisu'da ben idim yani traktör süren. Okuma yazma içimde diyor ama içimde bir şey vardı. Yani öyle bir ezikle, hani demin dedim ama ezik, hep ezik yaşadım. Ama o fırsatı kendimde bulamadım. Bir de o zamanın öğretmenlerin bana verdiği şeyle onu cesaret edemedim. O cesareti bulamadım. Bir de geçim şeyiyle kendimde o fırsatı da bulamadım. Sonra dedim ki ne, ben niye bu işi, her işi bacardım da bunu niye ben öğrenmeyeyim dedim. Kendime böyle bir karar aldım. O kararla geldim, araştırmaya başladım. Araştırmaya başladım. Bir öğretmen buldum sağ olsun. Öğretmen de bana buraya tasfiye etti. Buraya geldim. Burada da ilkinki müdürüm, şimdiki Hakkı Bey müdürüm, Fazilet Hocam, ondan sonra bana yardımcı oldular. Ben okumaya karar verdim. Ama yani güzel bir karar, güzel bir ortamım var. Neler öğreniyorum? Şimdi yazmayı, okumayı öğreniyorum. Ha, şu anda yani sadece okur yazarlık öğreniyorum. İlerisinde daha öğrenmeye devam edeceğim. Haftanın bir şey olmazsa, buranın bir şeyi olmazsa ben 5 günümü buraya ayırıyorum. 5 gün buradayım yani. Gelip gidiyorum, 5 gün buradayım. Mesela çalışıyorum, telefon numarası, ben işi bağlıyorum, telefon numarasını veriyorum, gidiyor arkadaşım benim işimi alıyor yani. Yani hangi birini anlatamam ki onu. Bütün meseleler yani. Mesela şeye indim, Hollanda'ya gidiyorum, havaalanını bulup gidemedim. Adresi veriyor adam bana, diyor ki ne şu adrese gel diyor, adresi bulup gidemiyorum. Yani yürüyemez, bacağı topal, ben onları da kesin şey etmiyorum. Bacağı topal bir insan gibiydim yani. Bunca zamandır hep zorluklarla geçindim. Hep zorluk şey ettim yani. Kendime zor şeyler şey ettim. Zorla geçindim. Yani kolay bir işim olmadı yani. Okur yazarlığım olmayınca. Ya bir adrese gideceğim bulamıyorum. Vallahi ilk çocuğumdan başladım oku demeye. Ondan sonra ben yurt dışındaydım. Büyük kızı salamadım. Küçük kızı saldım, okumadı. Büyük oğlanı saldım. Anadolu İmam Hatip'i Ankara'da bitirdim. Ondan sonra Hollanda'ya götürdüm. Hollanda'da çocuklarımı okumaya zorladım. Büyük oğlum üniversiteye gitti, okumadı, boyacı oldu. Küçük oğlum aile hekimi oldu. Torunum doktor oldu. Torunumun biri uçak teknik okudu. Yani hangi çağda ne yaşıyorsa çocuklarıma yani getirdiğim günden itibaren dedim ki ne, bu Ankara'da da özel okula dedim gidin. Gönderdim. Biri 14 yaşında geldi, biri 17 yaşında geldi Hollanda'ya. O zamana kadar da Ankara'da okuttum. Bak köyde, Aksaray'da neyim okutmadım. Yani iyi okusunlar diye. Yani çevremde kim varsa hep oku teşviki yaparım. Yani teknoloji neyse, ehliyet ise onu yaparım, okuma neyse onu yaparım. Yani kendim o işi şey demedim ha. Hep böyle yani bir adım ileri gidin diyorum, geride kalmam. Ben kaldığım için, ben o ezikliği yaşadığım için ben hep ileri gidin, ileri ileri gidin diyorum. Geri taraf zaten sizin, ileri gidin.
Bana şimdi şu dünyayı verseler, bir de okur yazarlık verseler ben okur yazarlık isterim. Ha, o vatandaşlara da şunu söylüyorum. Eski durum değil, onların durumu değil, bizim okula gittiğimiz durumlar değil. Gelin burada size çok iyi, ailenizden iyi şefkat gösterirler, burada okuturlar, yazdırırlar. Lütfen yani imkanı olan gelsin başvursun. Ben başvurdum, memnunum. Onlar da başvursun, memnun olurlar. Ben bunu diyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.